İnsanın kalbini eriten bu küçük, tüylü ve gizemli canlılar yüzyıllardır bize yol arkadaşlığı yapıyor. Peki hangi tip kedi maması sizin kediniz için en uygun olanı hiç merak ettiniz mi? Yaş mama, kuru mama veya ikisinin karışımı? Gelin önce yaş kedi mamasının faydalarına bakalım. Bir kedinin koku alma hissi biz insanlara göre on dört kat daha güçlüdür. Bu nedenle kokular kedilerin yemekte ilgisini çeken ilk özelliktir. Yaş kedi mamaları içerdikleri zengin aromalarla lezzetli kokular yayarak kedinizin iştahını arttırmasına yardımcı olurlar. Ayrıca kedinizi yaş mamayla beslemek onun daha fazla su tüketmesine, böbreklerinin ve idrar yolunun da sağlıklı olmasına yardımcı olur. Peki ya kuru mamanın faydaları nelerdir? Hadi birlikte bakalım. Eğer kedinizi kuru mamayla beslerseniz her şeyden önce mamayı kolayca saklayabilirsiniz. Kedinize kuru mamasını sunmaksa düşündüğünüzden çok daha pratik olacaktır. Ayrıca kuru mamalar kedinizin dişindeki tartar yoğunluğunu da kontrol altında tutarak kedinizin ağız sağlığının korunmasına yardımcı olur. Hem kuru mama hem de yaş mamanın faydaları arasında kararsız kaldınız. Peki bu durumda ne yapacaksınız? Merak etmeyin, sizin için güzel bir haberimiz var. Neden her ikisini de karıştırmayalım? Bu harika karışım, sevimli dostunuza yaş ve kuru mamanın sağladığı tüm faydaları bir arada sunar. Zengin aromalarıyla lezzetli kokular yayarken, içerdiği suyla kedinizin böbreklerine ve idrar yolu sağlığına destek olur. Tartar yoğunluğunu kontrol altında tutarak ağız sağlığını korurken, onlara daha dengeli beslenme sunabilmenizi de sağlar. Hemen deneyin. Göreceksiniz kediniz buna bayılacak. İşte karşınızda Royal Canin yaş kedi mamaları. Siz de hemen yetkili satış noktalarımızı ziyaret edin. Royal Canin yaş ve kuru kedi mamalarını bugün deneyin. Mutlu karışık beslemeler. Royal Canin. Her detayı inanılmaz.